Herkese merhaba arkadaşlar. Ben yat kaptanı Keremcan Gökbudak. Bugün e, teknemizin baş üstündeki güneşlenme minderlerinin alt kısmında bulunan böyle bir cırt mekanizması var. Daha doğrusu bant. E, o bantlar bayağı bir eskimiş. Şöyle göstereyim size. Evet, tam olarak artık bantın hiçbir özelliği kalmamış. Böyle katılaşmış, plastik gibi bir hal almış. Bu bantı e, ısı tabancası yardımıyla ısıtarak kazıyacağım ve yerine yenilerini, yeni cırtları yapıştıracağım. Evet, ilk etapta ısı tabancasıyla ısıtıp çok rahat bir şekilde kazıdım. Ama altında tabii bir e, pislik diyebilirim. Ya da bu bantın malzemesi kalıyor. Bunu da bir şekilde çıkaracağım. Ya zımparayla çıkaracağım ya da pastacılayla çıkaracağım. Bu en başta kazıdığım kalın böyle plastik şey vardı. Onu kazıdıktan sonra alttan bu bantın şeyi çıktı. Şimdi bu bantı kazıyorum. Bu bantı kazıdıktan sonra zımpara geçeceğim. Böyle bu şekilde aşama aşama gideceğiz. En sonda pastasını çekeceğim, bitecek.
Evet, şimdi üçüncü aşamadayız. Zımpara aşaması. Kalından inceye doğru zımpara yapacağım ve en son tertemiz pırıl pırıl çıkacak inşallah. En başta dört yüz numara zımparayla o bantların siyah siyah e, yapıştığı e, o tabakayı kaldırdım. Ondan sonra sekiz yüz ile üstünden geçtim komple. Şimdi aşama aşama sekiz yüzden sonra bin beş yüz ile Bir kere daha geçeceğim ve en son iki bin zımpara ile e, su akıtarak, yani suyla birlikte zımpara yapacağız ve fiberi, zemini bu şekilde böyle parlak hale getirmeye çalışacağız. En sonunda bir pasta uygulaması yapıp bitireceğiz. yüz numarayla bir kere şöyle inceden bir üstünden geçiyorum. Yukarı aşağı hareketle. bin beş yüz numara ile e, son olarak bir geçtik üstünden. Kademe kademe yapmamızın sebebi şu. Zımparayı aşama aşama inceltiyoruz ki jelkot pürüzsüz çıksın. Yani arabanın e, boyası gibi düşünün. Neredeyse o hale kadar getireceğiz. En son su ile birlikte biraz sonra göreceksiniz. iki bin numara zımparayla son olarak geçtikten sonra pürüzsüz bir şekilde çıkacak. Evet, şimdi iki bin numara ile son kez suyla beraber üstünden geçiyorum.
Arkadaşlar e, pasta cila yapmadan önce böyle bir yıkayıp köpürtme ihtiyacı duydum. Çünkü bayağı bir fiber tozu vardı, jelkot tozu vardı. Şöyle camlardan aşağıya bir yıkayayım dedim. Yıkayıp kuruladıktan sonra pasta cilayı yapacağım ve sonucu size göstereceğim. Pastayı inceltilmiş finish pastası, yani cilayla karışık sanıyorum bu. Ee, bununla beraber üstünden geçeceğim. Ve en son olarak şöyle bir sıvı polişim var. Ee, bununla birlikte de son bir rutuş yapacağım. Ondan sonra bitireceğiz.
İlk halini <laughs> bilmiyorum hatırlıyor musunuz ama gerçekten çok kötü bir durumdaydı. İlk önce ne yaptık? Ee, ısı tabancasıyla ısıtarak o e, plastikimsi olan malzemeyi yerinden kaldırdık. Ondan sonra altında o bantın, yani yapışkan olan kısmın artık böyle jelkotla beraber sanki bir olmuş, böyle kemikleşmiş bir tabakası vardı. Orayı da böyle gene ısıtıp birazcık almaya çalıştım ısı tabancasıyla.
Ondan sonra ilk bir dört yüz numara zımpara geçtik. Tam o bantın olduğu kısma. Peşinden sekiz yüz numaraya geçtik. sekiz yüz numarayla bantın olduğu kısma yoğunluklu. Sonra etrafına devam ettik. Ondan sonra bin beş yüz numarayla yine kuru zımpara yaptık. bin beş yüz numara zımpara bittikten sonra iki bin numara zımparayla ve su ile birlikte zımpara işlemini bitirdik. Zımpara işlemini bitirdikten sonra bir yıkadım, e, temizledim. Gelcoat tozlarını falan almak için. Sonra e, bu finish malzemesi, yani finish polish'i ile birlikte böyle çok ince bir e, pastayla üstünden bir geçtim bezle. Sonra da bir e, böyle süt gibi polish malzemem var. Onunla birlikte parlatma işlemini yaptım. Ve şu anda e, yüzey şöyle göstermem gerekirse yüzey pürüzsüz, araba kaportası gibi oldu. Çok da güzel oldu. Evet. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıkladıktan sonra eğer abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Hepinize Allah selamet versin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.